Durur yol boyunca. Uykuların kaçar gecenin bir yarısı. Tedirgin olursun. Kabuslarla bir gelir, irkilir durursun. Yıldızlar teker teker kayar. Kurtların uluma sesiyle birlikte. Irgatlar belirir pamuk tarlalarında, tiken yığınları arasında. Kaderleridir yoksulluk, göçebe hayatı yaşarlar. Bir gün görmeden savrulur dururlar. Ağaların insafına terk edilince. Gözünü duman kaplar gurbet treni, biri gider, biri gelir. Çiseler durur, yağmur buğulu camlarda bakar, yalnızlar durağında. Bir dost belirir eski günlerin hatırına.